Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir anı videosu. Size anılarımı anlatacağım. Öyleyken de obby oynayacağız. Ama öncelikle bir fıkra söyleyeyim, sonra başlarız anılara. Bir gün Temel uçağa binmiş. Belki bu fıkrayı aranızda bilenler vardır. Uçakta da bir Amerikalı bir Suriyeli varmış. Sonra uçak düşüyormuş. üç yüz kilo atmazlarsa öleceklermiş. Uçak düşüp öleceklermiş. Sonra Amerikalı bir sürü dolar atmaya başlamış. Böyle Suriyeli ile Temel buna bakmış bakmış. Delirmişler resmen. Bu kadar değerli şeyi niye atıyorsun demiş. Sonra Amerikalı da demiş ki boş verin zaten ülkemde çok var demiş. Sonra e, Suriyeli de nargile atmaya başlamış. Temelli Amerikalı bakmış bu sefer de. Oğlum bu çok değerli demiş. Suriyeli de demiş ki boş verin ülkemde çok var zaten. Sonra Temel'e gelmiş sıra. Temel demiş ki, gerçi bir şey dememiş daha doğrusu. Çayına bakmış. Ta- çayı onun için çok değerliymiş. Sonra bir de Suriyeli'ye bakmış. Suriyeli'yi itip uçaktan atmış. Sonra Amerikalı demiş ki oğlum niye ittin? Katil oldun demiş. Sonra Temel de demiş ki boş verin zaten ülkemde çok var. Şimdi anılara geçelim. Bir gün bir durun bakayım bir hatırlamaya çalışayım bir. Hmm. Heh. Bir gün bir tane hmm, ablam alışveriş yapıyor. Gratis'e girdi.
Bir tane de özel çocuk var. Orada. Özel bir çocuk vardı daha doğrusu. Biz gittiğimizde. Ben de kasadayım. Ablamın yaptığı alışverişi bekliyorum. İşte beklerken o çocuk geldi. Kulağıma öksürdü. Ben de özel bir şey yapmadım, geçtim. Ondan sonra hiç hatırlayamıyorum. Bir sürü anım vardı. Bizim kantinci bir de şey. Onunla bir anım var. Bir tane çocuk para üstünü almayı unuttu. Para üstünü almayı unuttu. Sonra kantinci abla geldi dedi ki, yani çağırdı çocuğu. Çocuk duymadı. Kantinci abla dedi ki gelmezsen gelmesene. Gelme ya. Çocuk para üstünü almadı. Ya insan bir yanına gider var ya. Kadın öyle bir şey öyle dedik. Yani öyle bir şeyler yapıyor ki. Bir kere kantinden döner almıştım. Abla sadece ketçaplı olsun demiştim. Sadece ketçaplı dedim. Abla hepsini koymuş getirmiş içine. İnsan bir dikkat eder. Mesela bir de çok para gözler. Arkadaşlarımla paramızı birleştirip şeye gittik, kantine gittik. Cuma günü film izliyoruz çünkü. Onun için atıştırmalık alacaktık. İşte hmm, Atlas diye bir arkadaşım var. Kadına dedi ki, abla şunu verir misin dedi. Adını pek hatırlamıyorum. Para e, paraların hepsi bende olduğu için bana vermişlerdi. Şey yapıyor. Takmıyor Atlas'ı. Ama benim dediklerime bakıyor. Niye? Çünkü bende para var. Ondan sonra öyle.
Ee, biz Müfide İlhan'da çete gibi bir şeyiz. Bir sürü e, kişi takılıyoruz. Resmen on altı on yedi kişi kol kola giriyoruz. Yürüyoruz. Bir de kimileri de böyle biz kol kolayken zıplıyor böyle. Ayağını da büküyor. Sonra hepimiz düşüyoruz domino taşı gibi. Bir gün kavga vardı. Ben çok sataşmadım. Ama iki binden en güçlerindeydim. En güçlülerindeydim. Konuşamadım. Boş verin siz burayı. Hmm. İşte kavga vardı. dört A mı neydi? Benim orada bir arkadaşım vardı. O bile bana sataşmıştı. Sonra ben de bir kere kavgaya katılmıştım. Bana e, arkadaşım olan şey e, ama bana sataşan çocuğu böyle kıyafetinden tuttum. Şöyle çevirdim, fırlattım yere. Sonra bir tane dede geldi. Dede de çok sinirli bir dede böyle. Bastonuyla bizi bile döver yani. O derece sinirli bir adamdı. Hani dede yani öğretmen falan değil burada. Ama öğretmenlik yapıyor. Ya din öğretmeniydi ya öyle bir şeydi. Nöbetçiydi. Yani bizim okulda bile dincimiz şey olmuyor ya, nöbetçi olmuyor. Um, bir tane daha fıkra ateşleyeyim. Bir düşüneyim ben. Böyle çok nadir anlattım. Heh, çok nadir anlatırım bunu. Picasso'ya bir gün bu adam sormuş. Bir adam. Adam da tavuklarını otlatmaya gitmiş. Tavuklarını otlatırken Picasso'yu görmüş, sormuş. Demiş ki, sen niye soyut resimler çiziyorsun? Gerçek resimler çizmiyorsun. Picasso da şöyle anlatayım demiş. Yere çok gerçekçi bir buğday çizmiş ama aşırı gerçekçi. Sonra Adamın tavuklarından birisi gelip yemiş bunu. Yani yemeye çalışmış ama yiyememiş. Sonra otlakçı şaşırmış. Picasso da demiş ki ben resimlerimi tavukların yemesi için yapmıyorum. Sesim biraz kötü olabilir. Hem ağzımdan nefes almak hem de burnumdan nefes almak zor oluyor. Hastayım. Hasta olduğum için üst üste iki gün sizin için video atıyorum. Hastayım. Ona rağmen. Ama iyi parkur oynuyorum ha. İyi oynuyorum dedik, nazar ettik ya. Az kalsın düşüyordum. Şu yıldızı nasıl yapmış adam ya? İki saat uğraştırır beni. Bu obby yapanlar acaba nasıl yapıyor? Ya şurada şey bayrağı gibi oldu ya. Neyse, başarısız. Şu daha güzel. Oo. Burada ne var la? Bu? Ya. Nazar değil. Öldük emi. Bu ne ya? Sahneyi atla. Yok, atlamayacağım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ve ne yapıyoruz? Yorum atıyoruz. Mesela şeye yorum atabilirsiniz. Benim bir tane shorts'ta bu, gel bu videoya gelen yorumlarla uzun video yapacağım. Soru cevap yapacağız. İsterseniz bu videoya da atabilirsiniz o yorumları. Ona karşı bir şey demiyorum. Yani soru olan bütün yorumları cevaplayacağım. Çok yorum gelmiyor çünkü. Sadece anal analizlerde yani analytics'lerde elli dört emoji var.
Şu parkuru bitirelim. Sonra biraz daha oynarız bir şeyler. Gel oynamaya da biliriz. Arkadaşlar ee, iki dakika bir yani videoyu kapatacağım ben. Bir işim çıktı. Hoşça kalın. Bay bay.